Ne olur.
Ah Ruhsar'cığım, keşke yapacak bir şey olsa da yapsam ama elimden hiçbir şey gelmiyor.
E, yapılacak bir şey yine de vardır ama.
Evet, yapılacak bir şey vardı. O da bilmediğin sihiri yapmamaktı. Ay olamaz. Saadettin de kadın olmuş ve ölüyor. Saadettin, Saadettin dur ölme. Ne olur ölme, yoksa bu tarafta kadın olarak kalırsın. Saadettin, saçmalama, geri dön. Ay, ay ölecek vallahi. Oh aman çok şükür.
Ayol, ay dur ayol, tutkal gibisin be Şaban. Ay Allah'ım ya, ayağımı bak. Ayol bırak.
Allah'ım, Allah'ım ne kadar yakışıklı ve güçlü bir erkek. Herkül görse buz balesi yapmaktan vazgeçer.
Bakkalcı kadın, bakkalcı kalk. Kalk.
Sarı karı.
Alırım ayağımın altına. Yürü, yürü.
Şimdi vallahi ben ne desem bilmem ki. Yani ikiniz de birbirinizden alımlı, birbirinizden güzelsiniz. Yani Ankara merkez, beni bilir herkes. Şimdi şöyle oluyor. Ben piti piti yöntemiyle içinizden birini seçiyorum ve onunla evleniyorum, tamam mı? İtirazı olan var mı?
Madem e, siz öyle istiyorsunuz öyle olsun. Ne yapalım ayol?
Evet, başa gelen çekilir. Madem öyle uygun görüyorsunuz öyle yapın.
Helal. Şimdi o piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik.
Ay ben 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 kazandım. Hadi hemen evlenelim.
Yok yok olmaz olmaz. Önce oğlum Masiye, damadım Şaban'la evlenecek. Biz ondan sonra yavrum.
Peki ne yapalım?
Hey! Emir en büyük merciden geldi. Hadi gel evlenelim kız Masiye.
Hadi be, hadi be aman ama Menkubat Baba, ben kendimi evliliğe henüz hazır hissetmiyorum ha.
Merak etme düdük makarnası. Evlendikten sonra hazır olursun evelallah.
Hay Allah'ım ne olursun bu azap bir an önce bitsin, yoksa bir daha şarj edilmemek üzere ben biteceğim vallahi. Hadi bir Ruhsar ne olur çok sevinçli haberler getir bana kız.
Aşkım.
Ay yapma çıldıracağım ayol. B- bırak şeyim ya. Ay Allah'ım hiç halden anlamıyorsun ayı adam. Ha, ha geldi. Geldi halime bak. Ay. Ne olursun Ruhsar bana bir iyi bir de daha iyi haberin olsun. Ayol dur be tutkal herif be.
Maalesef aşkım, kayıp sayfayı bulamadık. Şans işte.
Bu kadar kötü haber Kemalettin Tuğcu'nun kitaplarında bile yok be.
Sen fırıncının kızını okumadın galiba.
Bu işin önünü alamazsam ki öyle görünüyor, hayal ettiğim sona erecek ve çok büyük bir cezaya çarptırılacağım.
Ya püh, püh. Yazık sana.
Bir dakika bir dakika. Yapacak tek bir şey var. Çok tehlikeli ama var.
Ne o?
Yapınca söylerim.
Kararımı verdim gözüm abla. O kayıp sayfayı üst makamlara çıkıp arayacağım.
Ne? Oraya çıkamazsın Ruhsar. Orası yasak.
Her halükarda batmışım zaten. Bu şansı denemekten başka çarem mi var?
Allah, İnşallah başına bir şey gelmez.
Sayın seyirciler, bulaşıcı cinsiyet değiştirme hastalığı konusunda elimize son dakika haberleri ulaştı. Evet, durum maalesef çok vahim. Bugün saat on altı itibariyle tam yirmi üç bin erkek kadın, yirmi iki bin beş yüz kadın da erkek oldu.
Fiko, e, gel sana yemek yapayım. Gel. Pardon baba.
Geç geç.
Bilim adamları bunun nedenini henüz bulabilmiş değiller. Sevgili seyirciler, biliyorsunuz bildiğiniz gibi ben de eskiden aslan gibi bir delikanlıydım ama artık şimdi böyle oldum. <laughs>
Hop dedik alo. Masiye, ben karar verdim. Akşama müstakbel damadım Şaban'la evleniyorsun.
Ama baba!
Kes kes. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. İtiraz istemem o kadar.
Hey be! Helal sana Menkubat Baba. Gel ver elini öpeyim.
Çekil çekil çekil. Hadi. Hey be! Maşallah benim kızıma be! Gonca gülüm benim yavrum.
Bana da maşallah yok mu Menkubat Baba? Yoksa maşallahlarınız sınırlı sayıda mı? Sen ölmeyi bayılmak mı zannediyorsun? Burada koç gibi delikanlıyız be.
Sana da maşallah koçum benim. Helal be! Apollo soyuz, biz neyse koyuz. Ne demişler? Erkek adamın erkek damadı olur. Sizden tam dokuz ay on gün sonra böyle canavar gibi bir erkek torun isterim ha icabında.
Merak etme, elimizden geleni yaparız Menkubat Baba.
Baba, Masiye ablamdan sonra sıra bana gelecek değil mi?
Herhalde yani. Az salak oğlum benim. Benim sizden başka evladım var mı be? Soyumuzu esas devam ettirecek olan bugüne bugün sensin. Koçum benim be.
Benim değil mi?
He.
Ben de Müfiye ile evlenip muradıma ereceğim babacığım.
Hop hop alo.
Ne oldu?
Önce biz varız icabında yani.
Evet efendim, <laughs> hoş geldiniz. Efendim Şaban ve Masya Mahmudoğlu'nun nikah törenleri için toplanmış bulunuyoruz. <laughs> Ayol madem kız oldunuz niye soyadınızı Mahmut kızı yapmıyorsunuz?
Üf.
Ay esprim bu kadar kötü mü ayol?
Masiye gülüm benim. Çık dışarı Masiye. Aa, yapma böyle be kızım be, yapma ya. Bana bak, bana bak.
Beni iyi dinle. Ya doğru dürüst dışarıya çıkar evlenirsin ya da sana bekaret kemeri takarım. Ondan sonra anahtarını da denize atarım, anladın mı? Ona göre ha.
Hadi be.
İcabında yani.
Hadi ablacığım çık ya.
Allah, Allah'ım şu düştüğüm duruma bakın. Ay, Allah'ım ne olur yardım et şu iş bir an önce bitsin. Ruhsar, Ruhsar kız beni düşürdüğün hale bak. Allah'ım gelin olmuş gidiyorum. Erkeklere veda ediyorum. Ah.
Müjde gözüm abla. Acil durum sayfasını buldum.
Ciddi misin Ruhsar? Bravo sana.
Gel şimdi okuyalım bakalım ne yapabilirmişiz.
Okuyalım, çok önemli. Sihirin ilk yapıldığı kişi kendisi gibi sihirden etkilenmiş birisiyle evlenirse bulaşıcı sihir etkisini kaybedecektir.
E, yani şimdi Mazhar başka birisiyle mi evlenecek?
Evet Ruhsar'cığım, maalesef başka çaresi yok.
Allah'ım ne bahtsız bir ruhmuşum ben ya.
Peki şimdi ne yapmayı düşünüyorsun canım?
Ne yapalım? Kaderimiz buymuş.
Üf ya, üf ya, üf ya. Ay, ya değişmez de ömrümün sonuna kadar hep böyle kalırsam.
Alo Masiye.
Allah'ım, Allah'ım ne korkunç, ne korkunç.
Çık dışarı diyorum ama bak ha, çık diyorum ha.
Tabii <laughs> güzel yanları da var ama ben erkek olmayı tercih ederim.
Çıkacaksan çık. Yoksa vallahi tallahi içeri girer böyle saçlarından sürüye sürüye çıkarttırırım seni ha. İcabında.
Mazhar.
He. Masiye duydun mu beni Masiye?
Ruhsar, seni gellos seni. Başıma ne işler açtığını biliyorsun değil mi?
Be bırakın da benden korkar be Masiye.
Mazhar, evlenmeni istiyorum.
Ne, ne dedin sen?
Evlenmeni istiyorum çünkü bu sihirden çıkabilmen için sihirden etkilenen başka birisiyle evlenmen gerekiyormuş. En zararsız da Reyhan olacağına göre onunla evlen bari.
Allah, sen ne dediğinin farkında mısın Ruhsar? Böyle bir şey hayatta olmaz. Ben bu yaşa kadar kendimi korudum be.
Nikah olmadan önce bu sihiri çözebilseydim çok iyi olurdu ama neyse buna da şükür. Aşkım ya içim içimi yiyor. E, ya bir terslik olur da sen eski haline dönemezsen?
Efendim, burada asgari ücretle geçinen işçilere verilecek asgari zammı tartışmak için toplanmış bulunmuyoruz. Öyle olsa bize asgari ücret tespit komisyonu derlerdi.
Alo. Bana bak memur hanım. Adam gibi, pardon yani hatun gibi şu nikahı kıyacaksan kıy, yoksa ben sana kıyacağım ha.
Ay.
Ondan sonra da soğan bile kıyamaz hale sokarım icabında, anladın mı?
İşte aman ay aa, ay keseceğim, şey, aman kıyacağım.
Hadi hadi.
Aa, aa. <laughs> Efendim, Menkubat kızı Masiye Mahmudoğlu, satılmamış oğlu Şaban'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ee, şey... Ay evet.
Helal be.
Ay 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 ay. Peki siz satılmamış oğlu Şaban, Menkubat kızı Masiye Mahmudoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet. Vaktiniz varsa binlerce kez evet diyebilirim.
Ha, ben de sizi karı koca ilan ediyorum. <laughs>
Koçum be.
Ablam, ablam yaşa.
Bir bire mi evleniyoruz Mazhar Bey?
Ne ya? Ne Mazhar Bey mi diyor?
Aa, hayırdır inşallah.
Yaşasın, kurtuldum.
Ay, ay beni ne zaman çağırdınız buraya? Ben ne zaman geldim? Aa.
Minik kuşum, sana emrediyorum. Reyhan'la derhal evleneceksin.
Derhal hayır. <laughs> Evlenmeyeceğim. Ruhsar, Ruhsar hiçbir şey hatırlamıyorlar mı?
Evet hatırlamıyorlar aşkım. Bütün bu olanları sadece sen hatırlayacaksın.
Ya erkek olmayı da bayağı özlemişim be. Hayt lan!
Hadi ya.
Evet. Evet gel buraya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El